Merhabalar. S A P ABAP eğitim serisinin başka videosuna hoş geldiniz. Bir önceki videoda yaparken, kullanırken dikkatimi çekti. Biz READ Table'ı sanırım çok fazla görmedik. Dolayısıyla ben bir READ Table üzerinde ufak biraz detay vererek üstünde durmayı düşünüyorum. O yüzden bugünkü videomuzun konusu READ Table yapısı. Hazırsak maddemize başlayalım. S A P sistemimize login oluyoruz. Sıradan bir program oluşturalım yine. En son yirmi üç oluşturmuştuk. Şimdi yirmi dördü oluşturalım. Şuraya READ Table diyelim. Yürütülebilir program. Save dedim. Local Object dedim. Ve program ekranıma geldi. Şimdi READ Table nedir? Zaten bilmiyorum, bir önceki videoda gördükten sonra belki siz de bir tık detaylı bakmışsınızdır. Ya da önceki videolarda tabii ki göstermişimdir. Pek hatırlayamadım. READ Table, şimdi biz bu zamana kadar atıyorum select komutlarıyla database table'dan bizim programımıza data çekmiş oluyorduk ya da fonksiyonumuzu artık nerede yazıyorsak kodlamamızı. READ Table'da içeride tutmuş olduğumuz bir internal table'dan, yani datayı çekmişiz, internal table'a atmışız. Internal table'dan bizim spesifik bazı kayıtları, satırları çekmemize yarayan yapı. Hemen hızlıca isterseniz örnek yapıp örnek üzerinden konuşmak daha mantıklı olacaktır diye düşünüyorum. Dolayısıyla start of selection'ımı yazdım. Yine şu yeni bir session'dan kullanacağımız e, tabloyu açalım. Yine ben S kare kullanacağım. Benim uçuş detayımın olduğu tablom. Şöyle çalıştırayım. on sekiz kaydımın geldiğinde tekrar göreyim buradan. Dolayısıyla ne yapacağım? Ben bunun kayıtlarını çekeceğim için bir tane internal table oluşturuyorum tekrar. Ve geliyorum start of selection'ın altına select yıldız from diyorum. Scar diyorum. Into table oluşturmuş olduğum local internal table. Aktif ettim. Şimdi bunu tekrar bir breakpoint'te inceleyecek olursak şöyle açtım. Gördüğünüz gibi S on altıda gördüğüm tüm kayıtlar elime ulaştı. Şimdi READ Table bunun neresinde? Şu an henüz dokunmadık. READ Table da şu. Elimizde dediğimiz gibi bir internal table'ımız var. İçerisinde kayıtlar var. Mesela şu anki senaryomuzda on sekiz kaydımız var. Ben mesela e, dördüncü satırı geçmek istiyorum. Bunu nasıl yapabilirim? İki yöntemim var. Bir, indeks vererek, yani bunun dördüncü satır olduğunu biliyorsam işte indeks deyip dördüncü satırı bana çek diyebilirim READ Table yapısını kullanarak.
Veya bunun genelde her şey key'lerle yönetilir. Her e, D B'sel programlarda diyeyim. Bunun char I D'sinin A Z olduğunu biliyor olmam lazım. O zaman şunu yazarım. Char I D'si A Z olan satırı bana getir. Doğru kullanımı da budur bu arada. Çünkü yarın bir gün bu sort mekanizması, mekanizması arka plan değiştiğinde e, bu sefer A Z olan satır dörtte değil belki de yedide gelecek. Yani bu işin bir garantisi yok. Dolayısıyla her zaman bunları key mantığı ya da e, key olmasa bile burada işte tanımını biliyorsanız, U R L'ini biliyorsanız bunlardan gitmek daha her zaman mantıklı ve doğru bir e, yöntem olacaktır. Ben yine de ikisini de göstereceğim. Ne dedik? E, row I D'si dört ya da char I D'si e, row satır, yani dördüncü satırdaki row bu çek ya da char I D'si A Z, e, A Z olanı çek diyeceğiz. Dolayısıyla tekrar bunu bitirdim. Geldim buraya. Read table dedim. G T scar. Tabi bunu okuduktan sonra bir structure atmam gerekiyor. Dolayısıyla hemen yukarı gidiyorum bunun. Aynı tipte structure'ını da oluşturuyorum. Scar dedim. Read table into scar index ne demiştik? dört demiştik. Ve sonra gel bunu direkt structure'ı tüm kolonlarıyla birlikte yazdır dedim. Çalıştırdım. Gördüğünüz gibi işte mandate de geldi client bilgisi, A Z, işte e, tanımı, U R L'i, para birimi bu şekilde gelmiş oldu. Ama ne dedik? Index hiçbir zaman bizim için güvenilir bir yöntem değil. Dolayısıyla ben bunu aynı şekilde key mantığıyla da yazacağım. O nasıl olacak? Şurayı kopyaladım. Şurayı comment dedim. Buradaki select'im kalacak çünkü zaten dataları çektiğim yapım orası. Buraya geldim. Artık buraya index değil, with key diyorum. With key dedikten sonra burada biz e, belirtmek istediğimiz koşulları yazıyoruz. Şimdi bizim e, koşulumuz neydi? Tekrar şöyle S on altı'dan aç açacak olursak şuranın A Z olanı demiştik. Peki bu A Z olan hangi kolon tekabül ediyordu? Char I D'ye. Geldim buraya o zaman. Char I D yazdım. Eşittir dedim. Ve buraya A Z yazdım. Çift F bir aktif et dedim. Şimdi tekrar çalıştırdığımda gördüğünüz gibi ben bir value vererek de, daha doğrusu bir koşul vererek de read table aracılığıyla ben bir internal table'ımdan spesifik bir satır veri çekebilmiş oldum. E, tabii ben burada sadece key vermekte de zorunda değilim. Mesela şu da yapılabilirdi. E, tanımı şöyle tablo üzerinden bakalım.
E, car name'i çalıştırıyorum. A Z'nin tekabül eden neydi? Şuydu. Şunu kopyalıyorum. İçeride e, car name'i kullanacağım mesela. Şunu şöyle çokladım. Şunu commentledim. Pardon. Şurayı şöyle commentledim. Geldim buraya car name dedim. Ve orada kopyaladığım tanımı aldım. Tabii şu ileride göreceğimiz bir de conversion mantığı yapısı var. Tamam, bu içeride de küçük tutuluyor. Bunu zaten ileride gö- e, anlatacağım için şu an hiç e, kafanızı bulaştırma, bulaştırmamak adına hiç girmiyorum. Evet, car name dedim ve e, o satırın, aynı satırın car name'e tekabül eden datasını buraya girmiş oldum. Aktif ettim, çalıştırdım. Gördüğünüz gibi ben yine aynı satıra erişebilmiş oldum. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken konu şu. Tekrar tablomu açıyorum. Evet. A Z olan başka satır olamaz. Zaten burası K'ydi. E, tanıma geldim. Zaten genelde I D'nin tanımı da genelde farklı olacağı için hadi bu da zaten kolay kolay aynı tanımda bir satırda denk gelemez. Peki şuradan yürüyeceğimi düşün. E, para birimi euro olan bir satır çek dedim. Sizce o zaman bu mu gelir? Muhtemelen bu gelmeyecek. Yani gelse de muhtemelen şans eseri olacak. Neden? Çünkü ben euro olan bir key ver dediğimde, yani euro olan bir satır çek dediğimde burada euro olan yaklaşık beş on tane, beş altı tane kayıt var. Bunlardan herhangi birini getirecek. İsterseniz hemen kontrol edelim. Geldim buraya. Tabii gelmeden önce o kolonun neye tekabül ettiğine bakalım. Kör kodu euro olan bir satır çek diyeceğiz. Geldim buraya. Çokladım. Commentledim. Kur kodu, kodu euro olan bir satır seç. Çek dedik. Aktif ettim. Çalıştırdım. Mesela A F geldi. Tabii şimdi S on altı'nın görüntüsünü açayım ama buradaki e, bir önceki videodan da hatırlarsanız ya da bu videodan da söylemiş, bahsetmiş olmam gerekiyor. E, indeks tutarlı olmadığı için e, şu an mesela bu geldi. E, yarın bir gün başka bir satır veri de gelebilir. Çünkü bu içeride tuttuğu datalardan gitti. İlk gördüğü euroyu bana ekrana bastırdı. Tabii ki sağlıklı bir yöntem değil. Çünkü yeterli key vermezsek bu gördüğünüz gibi beklentimizin dışında da böyle kayıtlar gelebilir. Ya böyle durumlarda ne yapmak gerekiyor? Bildiğimiz tüm dataları gerekirse birden fazla koşul vererek, mesela car name'i de şu yukarıda yazmıştık zaten. Yani birden fazla koşul verebildiğimizi görmeniz için böyle yazıyorum. Burada bu arada select'teki gibi ya da bizim e, OpenSQL kodları gibi araya and falan koymuyoruz. And or koyma mantığı yok. Burada verdiğimiz her şey andlenmiş olur otomatik ve araya hiçbir şey yazmayız. Şu an hem Q R kodu euro hem de car name'i bu olacak şekilde bana ilk kaydımı çek dediğimde zaten muhtemelen Q R kodu da yazmasam bu tanımı zaten bu olan tek satır olduğu için yine bu, bu kaydı da bana getirecekti.
E tabi burada şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Biraz önce de bahsettiğim gibi. Eğer atıyorum bu cur code euro dediğimde birden fazla kayıt bana geliyorsa ve ben bunların muhtemelen hepsiyle işlem yapmam gerekecek. Bunda da o zaman read table çok doğru bir yöntem değil. Loop kullanmamız gerekecek. Yani şöyle bir mantık olacak. Zaten loop'u biliyordunuz. Ben sadece hatırlatmak adına şimdi hızlıca bir kodlama yazacağım. Gelecektik buraya, where diyecektik. Cur kodu euro olan satırları çek diyecektik. Bu da gidecekti. Atıyorum şurada ben write'ın buraya yazdığımı düşünün. Şu read table'ını buradan kapattığımı düşünün. Aktif ettim, çalıştırdım. Gördüğünüz gibi euro olan hepsini bana getirmiş oldu. Yani muhtemelen süreçsel e, tabii kurgulanır ama tüm satırlar e, ihtiyacım olacaktı. Bana rastgele euro olan bir satır verecek gibi bir e, kolay kolay süreç olmaz. E, read table'larla alakalı birkaç bir şey daha göstereceğim hızlıca. Daha doğrusu ne yapılamadığını göstereceğim. Burada şey mantığı yok. Eşit değil olmasın gibi bir mantık kodlama yok. Ya da işte büyüktür, küçüktür gibi kodlamalar yok. Buraya yazdığımız her şey direkt equal mantığında çalışır. Ama ben tek bir satır veri alacağım ama yine read table kullanmam gerekiyor. Nasıl olacak derseniz bunda da genelde şu mantık kullanılır. İşte yine loop yazılır. Loop verilir. Loop'un içerisinde exit verilir. Ve içerisindeki çıktığı için ilk bulmuş satır çekmiş gibi bir mantığı var ki sanıyorum ben bunları birazcık daha ileride performansın başlığı altında işlemeyi düşündüğüm maddelerim var. Sanıyorum orada bunların daha detayını vermiş olurum size. Şimdilik çok fazla kafanızı bulanıklaştırmayayım. Ne dedik? Burada dediğiniz gibi sadece eşittir mantığını kullanabiliyoruz dedik. Temel anlamda read table'ın esnek bir şekilde kullanım yöntemlerini göstermeye çalıştım. Umarım eğitici faydalı olmuştur, anlaşılır olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.